Siyasi Ahlak Yasası. Serbest gazeteci Fatih Altaylı'yı güncel yorumlarıyla her sabah izliyorum. Alışkanlık oldu. Bugün Fatih Altaylı Ahmet Davutoğlu ile bir söyleşi yaptı. Mültecilerin geri kabulü, A B serbest dolaşımı ve siyasi ahlak yasası hakkında çok ilginç bilgiler öğrendik. Eski Başbakan Ahmet Davutoğlu'na göre, yönettiği hükümet siyasi ahlak yasasının çıkması için Millet Meclisi'ne bir önerge göndermek için iki bin on altıda teşebbüs etti. Ancak bu teklif Cumhurbaşkanı tarafından kabul edilmedi. Böylece Türkiye'nin Avrupa ile entegrasyonunu engellemiş oldu. Çok önemli video haberini birlikte izleyelim. Sonra görüşlerimi paylaşacağım.
Türkiye bir buçuk ay sonra otuz Haziran'da vize serbestliğini kazanmış olsaydı, Gümrük Birliği revize edilmiş olsaydı, Türkiye geri dönülemez bir şekilde başka bir makasta olacak.
Başka bir makas olacaktı. Yani o gün aslında Türkiye makas değiştirdi.
Makas değiştirdi, makas değiştirdi. Profesör, öğretim üyesi, şu bu. Ya gidemiyorlar Avrupa'ya. E,
Öğrenciler vize alamıyor.
alamıyor.
Öğrenci vizesi alamıyorlar.
Tabii. Şimdi böyle bir duruma Türkiye getirdiler yedi yıl içinde. Avrupa Birliği'nin şu anda da bitmemiş altı şartı şeyi kalmıştı. Bir tanesi en önemlisi siyasi ahlak yasası. Diğerleri teknik. Ve bu siyasi ahlak yasası da Avrupa Birliği Türkiye müzakerelerinin ana şartlarından biriydi. Onlar dedi ki siyasi ahlak yasası geçmeden <laughs> ah keşke olsa.
Peki yasasız ahlak olmuyor mu?
E, bu uygulamaya girmeden biz serbest vize veremeyiz dediler. Dünyaya uyguladıkları da bu herkese. Bunu ben galiba yirmi iki veya yirmi üç yine aynı günlerde siyasi ahlak yasasını meclise gönderdik. Ve Lütfi Elvan Başbakan yardımcısı olarak bunlardan sorumluydu. Cumhurbaşkanımıza da bilgi verelim, verin dedim. Ben de bilgi verdim. Fakat o andan itibaren ipler koptu. Çünkü birileri siyasi ahlak yasasının geçmesiyle birlikte, imar yasasının geçmesiyle birlikte, ihale yasasının revize edilmesiyle birlikte, siyasetin finansmanı yasasının geçmesiyle birlikte, bunların hepsi siyasi ahlak paketinin içinde, e, efendim hediye yasağı, bütün bunlarla ilgili paket geldiğinde bir anda siyaseti çıkar için yapanların yolları kapanmış oluyor. E, şimdi kurumsallaşmış bir ilişki. Çok net söylüyorum, eğer engellenmeseydim otuz Haziran günü Schengen, e, yani vize serbestliği bütün Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına uygulanacaktı. Siyasi ahlak yasası devreye girecekti ve Türkiye'de bugün karşı karşıya kaldığımız o rencide edici muamele de olmayacaktı Avrupa tarafında. Siyasi ahlak bugün çürümüş ahlak da olmayacaktı.
Türk vatandaşlarının gelişmiş Türkiye'de refah ve huzur içinde yaşamasından memnuniyet duyarız.
bin dokuz yüz doksan beş A B Gümrük Birliği Anlaşması'ndan beri malların özel koşullarda A B'de serbestçe dolaşımı yapılıyor. Bulgaristan vatandaşı gibi bizim insanımız da A B ülkelerinden niçin dolaşmasın? Ama bugüne kadar hiç olmadı. Gündemimize gelen video söyleşisi ibretlik bir olaydır. Videonun tamamını aşağıdaki linkten izleyebilirsiniz. Kötü propaganda kaynakları, Almanya bizi kıskanıyor diye bir söylem çıkardı. Bu büyük bir yalandır. Düzenli bir ortam varken insan kaos ortamının niçin tercih etsin. Bugünün Türkiye'sinde kaos ya da karmaşa her alanda yaşanıyor. Paralı insan olsanız bile günlük yaşama dahil olmanızda sıkıntı yaşıyor olmalısın. Örneğin trafik karmaşası sağlıklı buluşmalara ve rahat ulaşıma engeldir. Diğer taraftan orta gelirli insanlar ortadan kalkmıştır. Satın alma gücü çok düştü. Çok büyük kesim yoksuldur ve çaresizdir. Düzensizlik her yerdedir, ulaşımda, alışverişte, iş yapmada, iş bulmada, üretmede, barınmada, güvenlikte, sağlık, eğitim ve diğer hizmetlerin karşılanmasında çok sıkıntılar yaşanıyor. Buna ilaveten on milyondan fazla mülteci insanların ülke ekonomisine getirdiği ağır bir yük vardır. Türkiye'de siyasi ahlak yasası yedi sene önce yürürlüğe girmiş olsaydı, bugün böyle kötü koşullarda yaşayan insanlarımız olmazdı. Bu net. Ve Türkiye, Avrupa Birliği'ne büyük bir olasılıkla katılmış olurdu. Belli ki bizim toplumda, siyasi ahlak yasasından yana olmayan siyasi partiler, iş ve entelektüel insanlar çok baskındır. Onlar iyilikten değil, ama kötülükten yararlanırlar. Örnek olaylar çoktur. Buna karşın, geleceğini ve menfaatini düşünmeyen, adaletsizliklere itiraz etmeyen insanlarımız çok fazladır. Onlar önyargılı davranırlar. Sadece sevdiği insanın veya bir fikrin peşinden sorgulamadan koşarlar. Bunlara dair örnek olaylar da çoktur. Siyasi ahlak yasası, siyasetçilerin etik davranışlarını düzenlemek ve kamu güvenini sağlamak için gereklidir. Bu tür yasalar, yolsuzluk, rüşvet, çıkar çatışmaları gibi olumsuz pratikleri önlemek içindir. Ayrıca adil, şeffaf bir siyasi süreci teşvik etmek amacıyla oluşturulur. Bu sayede toplumun siyasi temsilcilerine duyduğu güven artar ve demokratik sistem daha sağlam bir temel üzerine oturur. Ali Ara iki bin on beş on dokuz Ağustos iki bin yirmi üç.